Boz Mühendislik olarak Teksan Sanayi Sitesi'nde hizmet veriyoruz. Fuardan çok memnunuz. Katılımcı sayımız çok iyi. Beklentinin çok daha fazla üzerinde. Yani şehrimizde böyle bir olaya ihtiyaç vardı zaten. Hem farklı imalatçıları görebilmek hem yeni modelleri tanıyabilmek adına çok verimli bir fuar olduğunu düşünüyorum. Çok güzel.
Bizim beklentimizi karşıladı. Çok güzel oldu. Her yıl olmasını diliyoruz yani. Her şekilde katılabiliriz. Beklentimizi karşıladı. Memnun kaldık.
İlk günden beri Eskişehir halkının taleplerinden, yoğun ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Tüm Eskişehir halkına ve Bilecik, Ankara çevre illerden gelen çok fazla var. Çok güzel geçiyor fuar. Fuar organizasyonunu yapan arkadaşlara da çok teşekkür ederiz.
Eskişehir Kamp ve Karavan Fuarı'na katıldığımız için gayet memnunuz. İlgi ve alaka çok yoğun seviyede devam ediyor. Hatta araçlarımızın önünde özellikle hafta sonu kuyruklar yaşıyoruz. Bu fuarın gerçekleşmesinde emekleri olan, katkıları olan tüm yönetimlere, herkese de teşekkür ederiz.
Genel anlamda hem Necar Karavan olarak bakıldığında inanılmaz bir ilgi ve yoğunluk var. Tabii bunun paralelinde de siparişlerimiz mevcut. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Her yerin kendine göre bir açlığı var. Eskişehir bölgesinde de öyle. O kadar çok ihtiyacı olan insanlar, yerler var ki fuarda gayet güzel geçiyor. Teşekkür ediyoruz.
Eskişehir halkının ilgisinden, alakasından dolayı Eskişehir halkına çok çok teşekkür ederiz. Çok mutlu ettiler bizi. Çok nazik ve çok kibar bir halkı var Eskişehir'in. Bizi çok mutlu ettiler. Kalabalık ve yoğunluk harikaydı. Seneye de yerimizi ayırttık. Seneye de buradayız tekrar.
Biz buraya gelmeden önce daha önce Ankara Fuarı'ndaydık. Bu kadar beklentilerimiz kesinlikle yoktu. Ama Eskişehir ve Eskişehirli halklarına çok gerçekten teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir katılım var. Yani bunun için de reklam yapan, öncülük yapan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim için bomba oldu.
Merhaba, biz Konya'dan katılıyoruz. Fuara gelmeden önceki beklentimiz üst düzeydeydi. Fuarda çok fazlasını elde ettik. Katılımdan çok memnunuz. Yaptığımız iş adına çok güzel dönüşler aldık. Çok güzel neticelerle kapanacağını düşünüyoruz.
İnanılmaz güzel bir fuar geçirdik. Beklentimizin çok üzerine çıktı. Şu anda İç Anadolu'nun en büyük fuarını yaparken Türkiye rekoru kırdık ziyaretçi olarak. Hala çok yoğun, çok mutluyuz, çok gururluyuz. Eskişehir halkına çok teşekkür ediyorum. Fuarda Eskişehir'in dışından şu anda 20'ye yakın şehirden de ilden de vatandaşlar geldi. Kamp karavan severler geldi. Bizim için fuar çok güzel. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.